Bu işe paşam biz e, iki bin on üç falan. Yani buna başlamadan önce e, iki bin onlarda falan, iki bin onların sonuna doğru burada biz şey işi yaptık. E, büyükbaş hayvan, damızlık. Damızlık işini yaptık. Sonradan da işte bu kanatlı hayvan üzeri işte yumurta üretimi. Ne başladık? Şu anda devam ediyoruz. Biz doksan dörtte İstanbul'a gittik. iki bin onlarda Dersim merkeze döndük. Biz özellikle İstanbul'da e, meşrubat piyasasında hep iş yaptık. Gazlı içecekler üzerine çalıştık. <coughs> Pardon. Sonradan geldik işte burada bu iş üzeri yumurta üretimine girdik. Yani biraz daha şöyle arz talep meselesi. Ee, baktık ki piyasada şöyle bir şey var. Yani Dersim'de yumurta üretimi yok. Kendi yerli malı yok. Ee, bu işe girdik. Şu anda da bu işi yapıyoruz. Yani takriben iki bin on üç, işte yedi sekiz yıldır bu işi yapıyoruz. Ya bizde periyodik değişiyor paşam. Yani şimdi bizde üç ahır var ünite olarak. Ama şöyle, yani şu anda yedi bin var. Bir bak ki iki bine düşer. Bir bak üç beş ay sonra on bin oluyor. Periyodik değişiyor bizde. Dersim merkez, biz Dersim yerelde iyiyiz. Elazığ'da bir pazarımız var. Küçük de olsa. Ee, Ovacık doğal kooperatifleriyle özellikle Türkiye genelinde onlara şey yapıyoruz. İyiyiz ama yani pazarda iyiyiz. Pazarda iyiyiz. Pazarda iyiyiz de tabii şey var yani e, talebin ötesinde ya Türkiye'deki ekonomiyi biliyorsun aslında. Ekonomi insanı çökertiyor. Ne yaparsan yap. Şimdi e, ham maddelerle boğuşuyorsun şu an. Bir de bizim şöyle bir şey de var. Yani mesela bizde etiketleme var, bizde paketleme var. Onlar hep para. Hep gider. Biz otuzluk paketle satmıyoruz. Mesela onluk, on beşlik bizde paketler var. Ki üretimimiz de onun üzerine zaten. Orada bir şey var. E, sıkıntılar var tabii yani oluyor. Zaman zaman oluyor. Şimdi gezen tavuk bellidir. E, kafes tavuğu bellidir arkadaşlar. Şimdi bakın içeri girdiniz gördünüz. O gezen tavuk. Zaten kafes olduğu zaman içeride kafesler olur. Onun dışarıda olma şansı yok. İçeride de dışarıda olma şansı yok. Yani ayrımı oradan yapmak lazım. Şu anda mesela kıştır. Ama yazın geldiğin zaman tavuklar hepsi dışarıda. Zaten içeride de dışarıda. Yani ama kafes öyle değil. Ya kafes hiç çıkmaz. Geldiği gün içeri girer, kafese girer. Çıktığı gün kafesten çıkar. Çünkü kafesi dışarı çıkardığın zaman kendi tavuğun doğasına aykırı.
Mesela bu gezen tavuktur. Gezen tavuğu kafese koy. Şu anda mesela havalar sıcak olduğu zaman bunu bırakmadın mı üretim alamıyorsun. Çünkü o tavuğun kendi doğasına aykırı. Yaşamsal doğasına aykırı yani. Aslında sektör üzerinde Dersim'de bir biz varız. Bir de Munzur var. Munzur herhalde o da bıraktı zaten son dönem. Ee, yine de yapıyor Keren Hüseyin abi. Yani fazla yok Dersim'de, iki, iki yer varız. Üçüncü yok. Ama şey var tabii yani e, özellikle küçük baş hayvan üzeri bizim bölgede, yani Dersim genelinde küçük baş hayvan üzerinde çok doğal şeyler yapıyorlar. Güzel bir şeyler işte peynir üretimi olsun, süt üretimi olsun, şu olsun, bu olsun. Ama tabii bizim bu sektörde <coughs> pek yok. <coughs> Bakın ben size şunu söyleyeyim. Dersim'de bir markette beş çeşit yumurta var. İki çeşit biziz, Dersim malı. Üç çeşit, dört çeşit dışarıdan geliyor. <laughs> Yetmiyor. Yani şöyle bir gerçekliğimiz var arkadaşlar. Ee, bakın e, Dersim, Dersim'in yerlileri, Dersim'in nüfusu, işte nüfusuna baktığın zaman rakamlar yanlış olmamakla beraber herhalde dışarıda bir beş yüz bin, altı yüz bin tane Dersimler yaşıyor. Dersim'in dışında. Şimdi ve bunların yüzde ellisi de elit kesim, şey anlamda, e, maddi anlamda. Elit bir kesimde duruyorlar. Şimdi bunlar gelip kendi bölgelerine yatırım yapmaları kadar güzel bir şey yoktur arkadaşlar. Tabii ki gelmeliler. Tabii ki bu bölgelerine yatırım yapmalılar. Tabii ki yani şöyle bir şey, şimdi sen Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde hele hele bu on sekiz yıllık A K P iktidarından hiçbir şey bekleyemezsin. Çünkü onlar kendilerine çalışıyor. Ama sen kendin geleceksin, kendi bölgene yatırım yapacaksın. Yani mesela bakın bizim bu bölgede, bizim bu arka taraflarda, bu taraf, Ulukale köyü bu tarafta. İşte Ulukale tutu. Bak bir buralar tut ektik biz. Alt tarafta bizim amcaoğulları ekmiş, bu tarafta ekmiş, karşıda var. Şimdi bu da bir sektör aslında. İşte bu da bir doğal, organik. Şimdi bu gibi şeyler, biri de gelsin mesela elma bahçesi kursun, biri de gelsin farklı bir şey yapsın, biri gelsin reçberlik yapsın, biri gelsin işte efendim e, buğday eksin, biri gelsin işte yulaf eksin. Ya çünkü yerel e, üretim kadar, yerli üretim daha doğrusu kadar güzel bir şey yoktur.